Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere kısa bir tanıtımını yapacağımız firmanın ismi Bixbet yirmi yedi nokta com. Ee, buraya giriş yaptığınızda pek çok e, spor bahisleri, canlı bahis ve kasino oyunları, poker oyunları dahilinde e, kazanç seçeneklerinizin bulunduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ana sayfasına bir göz attığımızda da e, kolay butonları ve e, bazı bilgilendirmeleri görebilmeniz mümkündür. Ee, sağ alt köşede de gördüğünüz üzere canlı destek hizmeti bulunmaktadır arkadaşlar. yedi yirmi dört ihtiyacınız olan tüm yardımları alabileceğiniz bir müşteri hizmetleri ve canlı destek hizmeti burada sizlere sağlanmıştır. Ee, dediğimiz gibi pek çok e, promosyon ve oyun seçeneği firma içerisinde yer almaktadır. Ee, ana sayfasının da gayet kullanışlı bir panele sahip olduğunu, arayüze sahip olduğunu bilmenizi isterim. Ee, Bixbet firması ile ilgili çok daha geniş ve detaylı bilgilere ulaşmak isterseniz de e, videonun açıklama kısmında yer alan forum linkine tıklayarak kolaylıkla bu bilgilere ulaşabilmeniz mümkün kılınmaktadır arkadaşlar. E, ayrıca Bixbet firmasının adres güncellemeleri ile ilgili de detaylı bilgileri edinebilirsiniz bu forum sitesi sayesinde. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler ve bol kazançlar dileriz.